Yeşim Hanım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bu Ramazan ayımızın e, Allah inşallah hayırlara vesile kılsın. Bu hastalıktan tez zamanda kurtarmayı bizlere nasip etsin. E, Allah tuttuğumuz oruçları ve yaptığımız ibadetleri de kabul buyursun. E, parti teşkilatımızla ilgili bazı yaşanılan e, gelişmeler hakkında, çalışmalarımız hakkında ben sizlere bahsetmek için bugün bu basın toplantısını gerçekleştirmek üzere sizleri davet ettim. Davetimize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bilindiği üzere on iki Mart iki bin yirmi bir tarihinde Genel Başkanımızın Çanakkale'de İstiklal Marşı'nın kurtuluş sebebiyle ziyaretlerinde e, bizzat kendisinin e, tarafıma layık görmesiyle birlikte il başkanı olarak atanmış oldum. on iki Mart tarihinde atandığımdan hemen sonra akabinde genel merkeze gidip yetki belgemi alıp çalışmaya başladım. Yaklaşık bir buçuk aydır görevimin başındayım. Neredeyse her gün sahada e, esnaf ziyaretlerimizi yapıyoruz. Halkımızın yanında olup halkımızın sorunlarını dinliyoruz. Şu andaki Çanakkale'deki sağlık problemlerini, işletmelerin e, dertlerini, işletmelerin ekonomik durumlarını e, dile getirebilmeye e, gayret gösteriyoruz ve vatandaşımızın yanında olduğunu e, hissettirmeye çalışıyoruz.